Berrin, keseceksin bir tarafını. Ben hallederim.
Televizyonu kırdı vicdansızlar ya. Elleri kırılsın. Daha taksiti bitmediydi.
Tamam, hadi yat sen, ben hallederim buraları. Hadi.
Teyzem maili görünce delirmedi mi?
Delirdi de. Sonra ağladı, sakinleşti. Ben de anneme üzüldüğü için öyle zannediyorum ya. Neden? Çünkü geri zekalıyım. Hala onların da vicdanı olabileceğini düşünüyorum ya. Bir de makyajını düzelttim salak gibi.
Sen haklıydın. Boşanmaz o.
Boşanmaz. Bir de üstüne basar geçer.
Basar. Ben annem değilim.
Bak bir daha sakın, sakın ama sakın hiçbir şey yapma, tamam mı? Bırak seni sindirdiğini sansın. Bebek doğana kadar herkesten saklayacağız.
Çok kötüydü Aysel. Ya anneme bir şey yapsalardı. Allah'tan babam yoktu. Kesin ona bir şey yaparlardı. Benim yüzümden onlara bir şey olursa ben ölürüm.
Tamam.